Nom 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 nom. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber size ailemi tanıtmak isterim. Bu kardeşim Zeynep, ona Azra da diyebilirsiniz. Bu da babam Ahmet, yani onun bir diğer adı ise Mustafa. Şimdi bütün yaz boyunca annem olmayacağı için beraber takılacağız, değil mi Azra? Azra pek konuşmayı sevmez. Babacığım, bize yemek verir misin? Buzdolabının kapağı açık kalmış.
Ne yapsak? İkiniz pizza yiyin. Tamam mı? Alın.
Azra'nın en sevdiği.
Al sen de.
Bugün arkadaşım gelecekti.
Aç.
Babacığım.
Bari ben de taco yiyeyim. Tadı güzelmiş.
Hadi Asya, biz de yiyelim. Biz yemiştik doğru. Babacığım, şimdi ne yapacağız? Söyler misin bana?
Düşüneyim. Ben işe gideceğim, eve bir işçi getireceğim. Ve bekleyin bir. Evet ve çağırdım. İşte bu.
<laughs> Merhaba. Abiciğim bu ne? Baba bu ne ya? Bu ne?
Oğlum maalesef en yakın komşu bu var.
Neyi için izleyecek peki? Söyler misin bana?
O size bakacak. Yemekleri hazırlayacak falan. Ben de hemen gidiyorum.
Ana suratı değişti. Bize bir şey yapmaz değil mi Asya? Senin de pek konuşacağın yok. Neyse. Hey şimdi sen ne yapacaksın burada? Bizim istediğimizi yapmak zorundasın, tamam mı? Hayır mı? Evet mi? Konuşsana lan.
<clears throat> Öyle bir şey olmayacak.
Kancık olacak. Bizim evimiz bizim istediklerimiz demektir, tamam mı?
Katılıyorum. Siz de çok konuşmayın be. Siz de fazla uzatmaya başladınız.
Ya bir şey diyeceğim benim. Asya ben tuvalete gider.
Tamam, tuvaletimi yapıyorum.
Senle baş başa kaldık. Gelsene buraya.
Gelmeyeceğim.
Gel buraya.
Gelmeyeceğim.
Bak bak bak, sana şeker vereceğim, gel.
Ah, verirsin.
Aman sizle uğraşmayacağım ben.
O sonunda tuvaletimi bitirdim. Aşağı nerede?
Oo, pasta varmış. Yiyeyim bari. Üstünde de ne yazıyor?
Ne?
Yeni yaşın kutlu olsun. Bir şey yazıyor. Neyse boş ver.
Az önce mutlu gibi geldi.
Tadı lezzetliymiş. Neyse. Siz gidin o odanızda resim yapın, bir şeyler yapın. Ben de burada mutfağı temizleyeyim.
Peki ne zaman bahçeye çıkacağız? Söylesene.
Çıkmayacağınız desem ne derdiniz?
Ne demek çıkmayacağız şimdi? Söyle bana. Ne demek çıkmayacağız?
Çıkmayacaksınız.
Neyse ya, biz odamızda da eğleniriz. Arkadaşımız gelecek. Azra sanırım yukarı çıkacak. Çıkıyor, çıkıyor ve yatağa yattı. Can sıkıldı sonuçta. Neyse. 2 dakika.
Ding dong.
Ben mutfaktan sandalyemi alıp geliyorum.
Ding dong. Ding dong. Ding dong. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
Beni beklemiyordun değil mi?
Beklemiyordum. Mutfakta sandalye alacaktım.
Neden? Oturacak mı?
Oturup resim çizecektim. Bahçeye çıkamıyorum.
Baban burada mı?
Yok, babam işte.
O zaman size kim bakıyor? Anneniz de yoktur kesin.
Annem bütün, bütün yaz boyunca tatile gitti. Bize şu ev bakıcısı bakıyor.
Komşunuz yani.
Evet, komşumuz.
Hı? Bu da kim?
Benim arkadaşım işte.
Adı ne? Tanışalım biraz.
Mehmet. Adı Mehmet.
Esselamun aleyküm. Gelsene bir sen benimle.
Nereye gidiyorsunuz? Beni de getirin.
Ya sana ne? Bizim banyoda işlerimiz var. <laughs> Neyse, sen benimle kal Mehmet.
Neyse ben de orada...
Yardım edin.
Aa, ne oluyor?
Yok ya, alt tarafa banyo ettireceğim ya. Ne var bunda?
Hadi gel Azra gideyim. Ne oluyor? Ne oluyor orada söyleyin bana.
Siz odanızda eğlenin.
Azra gel, bizi sokmuyor.
Yıkıyorum. Aa, çok sürtme. Aman her neyse. Al, yıkıyorum işte. Çok pis kokuyorsun.
Çok kötü sesler geliyor. Burnuma pis kokular geliyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Uyan, uyan, uyan. Ne oluyor?
Al, çok ıslandı. <laughs> Neyse üstünü giyersin. Tamamdır. Tamamdır. Yıkadım. Mis gibi de oldun. Hiç öyle gelmiyor bana. Her neyse işte. Seni de yıkayayım mı?
Suya bana mı geldi?
Evet.
Hayır, hayır, yıkama beni. Olmaz.
Her neyse gel benimle.
Hayır, gelmek istemiyorum.
Ama gelmek zorundasın.
Neden? Mehmet'e...
Pis gibi kokuyorsun.
Yardım edin, yardım edin. İmdat, İmdat. Ne oluyor ya? İmdat. Çok kötü sesler. İmdat.
Neyse neyse sen birazcık az sabunlu kalmışsın ya.
Yardım edin.
Bitti, mis gibi oldu, bitti.
Yardım edin.
Mis gibi oldun, tamamdır.
Çok acıyor.
Sıra sende. Au.
Lütfen, lütfen yapma.
He?
Lütfen yapma, lütfen, lütfen. Kendimle yıkanabilirim, lütfen. Lütfen, lütfen. Lütfen yalvarırım, lütfen. Yardım et.
Anam sen ne de tatlısın. Anam.
Lütfen yapma, lütfen yapma, yalvarırım, lütfen yapma.
Üzgünüm ki yapmak zorundayım.
Hayır, hayır, hayır. Sanki bir şey eziyet çekti ya. Yüzün yanmış, yüzün.
Aynen ya. Yüzüm yandı. Yarına anca geçecek.
Yüzünde kızarıklıklar oluşmuş. Neden acaba kardeşime nazik davranıyor, bize böyle davranıyor? Bir şey diyeceğim.
Tamamdır, bitti. Oldu, mis gibi oldun. Oyun oynamaya hazır mısın? Biz. Tamam o zaman ben hemen getirdiğim oyuncakları getirmeye gidiyorum. Hemen hemen dönerim. Hemen getiriyorum.
Duyun yardım edelim. Ha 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 ha. Ha. Duyun. Yardım etseydik keşke.
Yok, ben de yaparım.
Oyuncak.
Oyuncak araba isteyen? Ben.
Ben çok iyi oynayacağım. Top. Top, top, top. Topla oynayacağım.
Kim yastık savaşı ister?
Tamam o zaman. Bunu siz istediniz.
Aynen, bunu siz istediniz. Hepiniz vs ben tek.
Tamam. Tamam. Hadi Azra, sen de al bunu. Hadi.
<laughs>
Ya, Ultimate fight. Na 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 na. Aa, aa, canım yandı ama olsun. Sıkıntı olmaz.
Birini eledim. Onu da yendim. Geriye kalan tek bu kaldı. Uh-oh. Şimdi gel buraya. Yay, zafer benim. Dat, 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 dat. Let's go.
Hadi o zaman. Şimdi de öğle yemeği yeme saati. Karnım çok acıktı.
Herkes yastığı şeyi koysun.
Tabii etrafı toparlamadan şey yapmak yok.
Tamam. Koy.
Yemek gitmek yok.
Sonuçta yemeği siz yapacaksınız ya.
Sincap oyuncağını da koyayım. Başka ne kaldı? Bir de şu yastık. Başka bir şey kalmadı.
Başka bir şey kalmadı sahiden.
Ben yemeği hazırlayayım. Na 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 na. Tu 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 tu.
Acaba biz de bir şeyler mi yapsak? Canım sıkıldı. Aha buldum. Buldum. Evet. Şimdi öğle yemeğini yedikten sonra beraber markete gideceğiz. Marketten bir şeyler alacağız. Ama sen gelmeyeceksin. Çünkü senin evde bazı işlerinin olduğunu duydum.
Evet ya, of. Öğlen yemeğini yedikten sonra direkt gideceğim.
Neyse o zaman. Hazırlanmasını bekleyelim.
Nam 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 na. Nam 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 na. Nam nam na nam nam na nam nam na. No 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 no. Biraz da
Arkadaşlar, arkadaşlar.
efendim.
Bir şey diyebilir miyim acaba? Yemek pişmedi mi hala?
Ne buldun? Hı?
Ne?
Nam nam nam.
Güzeldi.
<coughs> Neyse.
Yemek hazır mı? Karnım zil çalıyor da.
Tabi tabi. Geçin. Ben size koyayım. Geçin.
Geçelim hemen. Aa arkadaşım. Bir şey istiyorsanız biz şeye geçelim. Biz şu masaya geçelim.
Tamam, geçin. Tabakları taşıyın ama.
Bekleyin, doğru taşıyayım.
Ben taşıyacak değilim nasıl olsa.
Gerçekten mi? Peki dördüncü tabak ne için?
Benim için.
Doğru, siz de yiyeceksiniz.
Sanki.
Hadi bakayım. Aa. Neyse.
Hemen aldık.
Sonunda son tabağı da aldık. Haydi yemeğe başlayalım.
Alın bakalım.
Oye.
Afiyet olsun.
Oye, yemeğimiz konulduğuna göre artık yiyebiliriz.
Oley be.
Haydi yiyelim.
Ha. Ha. Nam, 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 nam. Tadı güzelmiş. Güzel pişmiş.
Oo, bunu siz yiyin.
Nam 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 nam.
Sonuçta sizin şey yiyeceğiniz.
Hadi sen de ye.
Nom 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 nom. Aa kanka, senin gitmen gerek değil mi?
Evet kanka. Evet kanka, görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, saat 3, saat 3 olmuş. Neyse. Siz geçin tabakları toplayın. Koyun, ben yıkayacağım, tamam mı?
Siz yıkayınca, yıkadıktan sonra da şeye gideceğiz değil mi, markete?
Markete neden gidiyoruz?
Eksikliğimiz var da ondan.
Tamam hadi siz toplayın. Hadi.
Tamam ya.
Hadi toplayın.
Ya toplayacağız yeter ya. Bize düzgün davran.
Ve ben zaten düzgün davranıyorum. Evet.
Ya aşağı
Bulaşıkları yıkayın.
Camdan hani siz yıkayacaktınız?
Ben yıkayacağım diye. Ben yıkayacağım diye bir şey demedim ki. <laughs>
Ama ben yıkayacağım demiştiniz.
Haklı. Dediysem bile umurumda değil. Tavayı iyi temizleyin.
Ya
Yoksa kafanıza geçiririm. Duydunuz mu?
Şunu şuraya atarsak. Hadi ya hadi. Şu bakıcı bize kötülük davranıyor. Çok kötü davranıyor. Tabakları kendisi yıkayacağını söylemişti. Ama kendisi yıkamıyor. Bu çok adilsizce.
Bir şey mi söylendiniz siz?
Hayır ya, yemekleriniz çok güzeldi dedik.
Umarım öyledir.
Evet öyle öyle öyle. Siz televizyon mu izleyeceksiniz? <coughs> Uyuyor. Öf. Bol bulaşık var ya. Hadi köpürt köpürt. Hop hop hop. Ah, yıkadım. Daha tabak da var ya. Tava da var ya.
Uzun süreli yıkamadan sonra.
Sonunda yıkamayı bitirdik. Haydi gel biraz. Ya. Hadi al az ya şunları da. Gel yatağımıza koyayım.
Buldum. Masaya koyalım. Haydi Azra, haydi.
Tamam Salih, geliyorum.
Ya neden bu kadar horluyor bu ya?
Kaçmayın.
Ne kaçması ya?
Gelin. Ya bu niye ne kaçmasından bahsediyor ya?
Kaç kaç kaç. Yakalayacak bizi.
Sanırım kabuslar görüyor.
Ne oldu?
Yıkamayı bitirdiniz mi?
Bitirdik. Biz televizyon izleyeceğiz. Gel Azra. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir video. Çok güzel. Ana. Lan! Ha, ne demek böyle yaparsınız? Sizi adilsizler.
Ne izliyorsunuz?
Kötü bir dadı var. Onu izliyoruz. Kötü dadı.
Kötü Dadı bölüm 1 ve bölüm 2'yi mi izliyorsunuz?
Evet.
Tamam.
Bir şey mi?
Ben alışverişe çıkıyorum. Siz gelmiyorsunuz.
Ne demek biz gelmiyoruz ya?
Eve bakacaksınız.
Ya hayır, bizi yanınızdan ayırmamalısınız. Babam böyle dedi.
Öyle mi? Oyun ister misin?
Hayır, ben markete gitmek istiyorum.
Markete gidemezsin. Oyun ister misin?
Hayır. Evet, evet isteyim. <laughs> Yüzüme top çarp. Yüzüme top attı.
Sus sus sus.
Niye topu atma gereği duydun?
Şu veleti susturmalıyım. Bak, bak ne oluyor bunda bak. Bak ne oluyor. Ding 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 ding.
Ne oluyor orada? Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aa, çok güzel. Çok güzel. Ver şunu, ben oynayacağım.
Şarkı bitene kadar çalar bu. Gider. Anladın mı? İşler yolunda gittiğine sevindim. Hadi kur da oyna.
Yok ya, ben oynamayacağım. Ben markete gitmek istiyorum ama.
Ya gideme. Ya sinirlerimi tepeye çıkartma.
Tamam tamam tamam.
Yoksa sana küçük kuzenimi getirtirim bak. O çok gıcıktır bak.
Yoksa o küçük Mahmut mu?
Evet.
Yok yok yok, istemem ben. Değil mi Azra? Değil mi değil mi? Değil mi değil mi? Gel yanıma otur kardeşim.
Of. Birazdan akşam olacak ya. Babanız da gelir.
Geçen gün arkadaşım denize gitmiş, duydun mu?
Duydum.
Duydum, duymana sevindim.
Merhaba. Nasılsınız?
Oyamaz geldi lan geldi.
<laughs>
Simiti ne yapıyorsun lan?
Ha?
Simiti ne yapıyorsun diyorum.
Ben büyüyünce de kaptan olacağım.
Peki simidi neden göbeğinde gezdiriyorsun?
Ha, büyüyünce meslek edinmek için alışkanlık. <laughs>
Simit takınca kaptan mı olunurmuş ya? Ne gülüyorsun lan? Ya biz yatacağız.
Ya ben saatte bir şurada oynamaya geliyorum. Sizin yaptığınız şeye bak. Anneniz babanız arkadaşınız yalnız bırakma demedi mi? Ne? Ben de evi gezeyim bari. Yes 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 yes. Yes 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 yes. <laughs>
Ya madem böyle yapıyorsun bir de oyna diyorsun. Ben seni anlayamıyorum.
Dur bir. Aa, oradaki şeyler ne?
Ya dur.
Ne? Aa!
Onayı komşumuz bize verdi. Ya yapma, etrafı dağıtıyorsun. Hey, orası babamın yatağı. Kalk oradan.
Her neyse.
Kalk dedim.
Bana ne?
Yoksa babam bizden bulacak. Kalk.
Bana ne? Yatak mı yatak? Ha, hiçbir yatak fark etmez bana.
Ya her şeyi dağıttın. Asya. Asya.
Ya ben bu Mahmut'u anlayamıyorum lan.
Ya.
Orası babamın yatağı, kaç kere söyleyeceğim. Sanırım çok sinirlendi.
Siz işe yaramaz, beceriksiz, tembel çocuklarsınız. Duydunuz mu? Duymadıysanız bir daha söyleyeyim. Siz işe yaramaz, tembel, beceriksiz ve hiçbir işe yaramayan çocuklarsınız. Ağlarsan ağla. Bana ne ya?
Gel Asya. Uyayaya. Keşke babam olsaydı.
Cidden ya. Buraları toparlamak kaç saat alıyor, haberi yok mu onun?
Her yer toparlandıktan sonra.
Nihayet bitirdik.
Evet, haklısın.
Acıktınız mı?
Akşam olmak üzere ve sen bunu mu soruyorsun şimdi? Akşam oldu.
Baban da birazdan gelir.
Işıklar yok mu ya? Hala Mahmut burada mı ya? Akşama kadar yattı. Yatağı da kokuttu. Hayır şey. Ya ne yapıyorsun?
Sana ne?
Niye yapıyorsun bunu?
Cidden niye yapıyorsun ya?
Da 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 da. Da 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 da
Merdivenleri her gün siliyorum bir kere. Onlara sürekli basma. Onları temizlemek ne kadar alıyor? Senin haberin var mı?
Bir saniye. Da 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 da.
Asya haklı.
Da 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 da.
Siz sinirimizi bozmaya başladınız.
Demek öyle. Haklısınız. Günlerdir size kötülük yapıp duruyor. Günlerdir size kötülük yapıp duruyorum.
Aslında bir işe de yaramıyorum. Görüşürüz.
Dur bir, öncelikle sana odamızdan arama. Niye arıyorsun şimdi? Dur sana yatağımızın altından sana iyi bir kıyafet verelim de şimdi giyme. Nerede? Burada olacaktı.